Geldim merhaba. Oy, ışığı da kapat. Ne oldu? Hadi geç geç. Geç. Yürü, ben alırım, yürü hadi. Üstümü giyeceğim, yürü. Ya dur işte. Ay gıcık ya. Tövbe yarabbim. Tek sen cansın yani. Ay üstümü giyeceğim. Dedim ne ya. Vallahi. Beni bağırttırıyor ya. Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Geliyorum geliyorum. Ay. Bağır bakalım bağır.
Şey, şey vereyim mi diyecek paltonuna.
Ha, sen de. Ne paltonuna?
Çıkma beni.
Dur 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 dur. Yok çek, çekmiyor. Kitlemeye gerek yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Bremen'in yolu. Links der Weser Krankenhaus'un yolu. Kalp hastanesine gidiyoruz. Selver maşallah maşallah uçak gibi uçuyorsun. He. Sen de kim? Sen.
Tamam.
Hadi geldik Allah'a şükür. Yavaş yavaş. Opa. Düşeceksin opa.
Tamam, bu taraftan, bu taraftan. Zarif amca.
Hey.
Bu taraftan.
Gel bu tarafa.
Bir de Seite, ha?
Ha, Rede Seite, Apfelseite.
Diese Seite.
<laughs> Links oder links? Rede Seite. Yağmur da çiseliyor. Yani evde de olsam bugün gelmeseydim bugün bahçe işi yaptıydı. Dinlenmiş olurum yani. Geç geç.
İşte benim bir yengem burada hemşire. Boğaz.
He. Ha, iyiymiş.
Ben şu an ama çocuk bebek olduğu için izinde.
Aha. Pauza yapıyor yani.
Doğum hastanesi mi burası?
Yok be.
Kalp hastanesi.
Kalp hastanesi.
Yok yok, orada dedim, bu, buraya diyorsunuz ya.
Yok yok, yengesi orada çalışıyor.
Yok yok, burada çalışıyor da hani yeğenim bebek olduğu için izinde.
Abisinin hanımı.
Ha.
O yönden biraz e,
Hı hı. Tamam tamam.
Ne yapıyorsun anne?
Sayısını bilemez herhalde.
Biliyor musun kaç tane gelin olduğunu?